Konuğumuz e, Nurdan Büyükak, çocuk ve ergen psikoloğu.
Evet.
Değil mi? Yanlış tanımlamadım.
Evet, evet çok doğru, evet.
E, Doru Artı Orman'ın e, danışmanlığını üstlendi.
Hı hı.
Televizyonda yayınlanan bölümlerinde e, danışmanlığını yapıyorsun. Bize anlatır mısın?
Evet.
Çocuk ve ergen psikoloğunun görevi tam olarak nedir? Ne yapar?
Hı hı.
Çocukları ve ergenleri hangi konularda özellikle koruma altına almak için çalışmalar yapar?
Eee, animasyon üzerinde değil, genel olarak aslında her konuyla ilgili çocuk ve ergen psikoloğuna danışmaya gelebilirsiniz.
Evet.
Okul sorunlarıyla ilgili, aile sorunlarıyla ilgili, e, çocuk en baştan hani üç yaşından itibaren belki hatta doğduğu andan itibaren biri bile yurt dışında gidiliyor. E, gidilebilir her türlü sorun için, danışmak için. İlla çok ciddi bir problem olmasına gerek yok. Böyle çok ciddi bir tanı olmasına gerek yok. Danışmak için de gidilebilir. Yani ilkokula başladı örneğin, okula gitmekle ilgili, e, öncesinde neler yapabiliriz, okula nasıl alışabilir vesaire gibi mesela çok basit bir yerden de gidilebilir. Çok ciddi sorunlar olmadan da. Onun dışında okul önce aklıma geldi nedense ama hani öğrenme bozuklukları, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi bir sürü şey için aslında çocuk ve ergen psikoloğuna gidilebilir.
Ya İlla ki çocukla e, ya da ergenle bir sorun olması gerekmiyor. Değil mi?
Evet evet yani bir tanı almasına gerekmiyor, yani bir sorun olmasına gerek yok derken danışmak için de gidilebilir. Ergenlik zaten başlı başına böyle sıkıntılı bir dönem özellikle.
Evet.
Yani orada ciddi hani şöyle bir tanısı var gibi bir e, belirgin bir hastalık, rahatsızlık olmasına da gerek yok. Onu söylemek istedim. Her zaman e, daha iyi neler yapabiliriz, nasıl anlaşabiliriz, işte ailecek nasıl konuşabiliriz, e, daha iyi nasıl olabilir çocuğun duygusal dünyası, e, ruhsal dünyası diye her zaman danışmaya gidilebilir. Aileler her zaman gidebilirler. Ben oyun terapistiyim aynı zamanda.
E,
Bu anlamda yardım ediyorum çocuklara. Oyun terapisi üzerinde çalışıyorum. E, o da çok keyiflidir.
oyun terapisti e, nedir?
Çocuklar da
Oyun terapisi daha doğrusu nedir?
oyun üzerinden, evet oyun üzerinden yapılan bir terapi şekli. Ee, çocuklar hani oyun üzerinde zaten tüm hayatı aslında oyun üzerinden öğrendikleri için e, tüm duygularını ve şeylerini biz insanlar gibi sözler olarak ifade edemedikleri için duygularını oyunlar üzerinden ifade ediyorlar. Bunlar tabii ki terapi odasında yaşanılan şeyler. Biz hani bunu anlam yüklüyoruz ve anlıyoruz çocuğun derdini. Diyelim ki evde ciddi bir problem var. Bunu bize oyuncaklar üzerinden çocuk gösteriyor zaten ve terapi de bunun üzerinden oluyor. Genel olarak böyle <laughs> açıklayabilirim.
Günümüzde e, çocukların yaşadığı en büyük sıkıntı nedir?
Şu anda bence pandemi evde olmaktı. Birbirleriyle görüşememekti, okula gidememekti. En büyük problem buydu.
O büyük bir sorundu, evet.
Evet hala öyle. Bu sene de özellikle çok sık hani tatil oldu vesaire, evde kalmak zorunda kaldılar. Hala okullarda ara sıra işte kapanmalar yaşanıyor. Şu anda en büyük sıkıntı sanırım birbirleriyle temas içinde olamamaları. O gibi geliyor. Onun yanı sıra tabii ki ekran çok ciddi bir sorun. Çok fazla ekrana maruz kalmaları, çocukların neredeyse doğduğu andan itibaren e, hiç kontrolsüz bir şekilde ekrana maruz kalıyorlar. Zannediyorum o. Yani teknolojiyi kullanmak önemli, doğru kullanmak lazım tabii ki de. Ama onun birazcık ayarı, dengesi kaçıyor galiba.
Aileler hep orada e, zor, zor durumda kalıyorlar.
Evet.
Yani teknolojiden uzak kalamaz, kalmamalı ama bir yandan da işte bütün vaktini orada geçirmesi de bir sorun.
Evet. Evet. Evet.
Hep öyle bir e, arada derede kalınıyor.
Hiç öğrenmemesi de iyi gelmiyor hani yeni modern anne babaya. Tabii ki öğrensin de istiyorlar ekran işte tabletler vesaire ama onların bir e, sınırlaması lazım, önemli.
Peki e, pandeminin çocuklar üzerindeki etkisi ne oldu? Hani bütün aileler bundan endişe ediyor.
Evet.
Hani ne olduğunu bilmiyorlar belki ama çocuklarda bir asab, psikolojik bir azar veyahut
Evet. Korku ve kaygılar biraz daha arttı. Evet, evet. Evdeki ne kadar gerginlik daha çok artarsa daha çok birlikte yaşadı tabii anne babalar ister istemez. Rahatlayacak alanlar olmadı. Açık havaya çıkamadı çocuklar. Bunlar çok önemli. Birlikte arkadaşlarıyla zaman geçiremediler. Özellikle ergenlik çağındaki yani on iki yaş ve üstü çocuklar için, gençlerimiz için daha doğrusu çok daha sıkıntılıydı. Yani en olmak istemeyeceğim dönem bence, böyle düşünüyorum da üniversitede lise dönemi olurdu. Hem en çok arkadaşlarınızla görüşmek istediğiniz dönem.
şu üniversite öğrencisi e, okula gidemeden okulu bitirdi.
Çok üzücü. Yani burada sadece eğitim değil çünkü söz konusu. Yani sosyalleşmek önemli olan.
So- sosyalleşme de çok önemli.
Evet, üniversite öyledir. Yani lise de öyle.
Ve bir daha asla yaşayamayacağı bir dönem.
Orada edindiğimiz, evet kesinlikle. En çok ben onlara hani gerçekten üzüldüm. Umarım telafi edebilecek zamanları olur. Daha çok hani arkadaşlarıyla görüşecekleri zamanlar olur. Tabii onun yanına sosyal medya aldı. İşte öyle olduğu dönemde daha çok sosyal medyaya düştüler ama oradan yine temas içinde kalabildiler neyse ki. O da aslında biraz onun e, sosyal medyanın da güzel bir yeni yönü, yararı bence. Oyunlar da aynı şekilde. Online bir şekilde birbirleriyle oynadılar. Yine temasta kaldılar. O aslında iyi oldu. Yani dokunamamak bile çok ciddi e, problemlere neden oldu. Birbirine sarılamamak, bir şekilde oyun oynayamamak çocuklar için. Bunlar hep kaygı bozuklukları, korkular olarak geri döndü. Umarım ileride daha sıkıntılar yaşamayız.
İnşallah. Bir de e, hep duyuyorum ben e, erge, e, çocuklar ergenlik yaşı düştü diye. Var mı öyle bir durum?
Evet. Yani ön ergenlik diye bir şey var artık, on on bir gibi deniyor. Ya aslında böyle şöyle bir sınır yok zaten. on iki yaşta hemen ergenliğe girdi, on üçte girdi gibi böyle net bir sınır yok zaten. Yani bu çocuktan çocuğa değişen bir şey.
Hı.
Bazı çocuk biraz daha erken, ergen, erken, ergen <laughs> değil, biraz daha erken yaşta daha e, olgunlaşabilir. Örneğin abisi ablası olan çocuklar daha çabuk olgunlaşır mesela. Onlar bebekken de daha, daha çabuk yürürler, daha çabuk konuşurlar falan.
Hı hı.
E, Dolayısıyla böyle genellemek çok doğru değil ama çocuktan çocuğa değişiyor evet. Bazısı da daha geç olgunlaşıyor. Biraz onun gibi bir şey. Yetişkinler gibi aslında. Yani hani tamamen değişti. Biraz tabii sosyal medyanın etkisiyle e, evet, e, aynen öyle.
Yani dünya daha çabuk açılıyorlar gibi geliyor bana.
Çok daha kolay öğreniyorlar. Hem kız çocuklar hem erkek çocuklar. Evet, hem çok çabuk öğreniyorlar her şeyi. Biraz onun da etkisi olmuş olabilir.
Peki Doru üzerinden gidersek e, bir yapımda özellikle nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Siz nelere dikkat ediyorsunuz da işte bu sahne olsun, bir dia- bu diyalog olsun ya da olmasın diyorsunuz.
Hı hı. E, animasyon, çizgi film gibi işte çocukların izleyeceği aslında tüm içeriklerde en önemli olan şey yaş. Yaş kriterine göre hareket etmek lazım.
Çocuklar tabii ki biz yetişkinler gibi aynı şekilde düşünemiyorlar, aynı şekilde etkilenmiyorlar. Çok daha farklı bir zihinsel yapıları var bizlerden. Bunlar da yaş grubuna göre değişiyor. İşte okul öncesi farklı, sıfır üç yaş başka, üç altı yaş başka, altıdan sonra çok daha farklı oluyor. Yani altı yaş öncesi çocuk televizyonda gördüğü, izlediği bir şeyi gerçek zannediyor. Çok daha farklı etkilenebiliyor. Dolayısıyla aslında içeriğin hangi yaşa hitap ettiğini önce belirlemesi lazım. Demesi lazım ki hani ben okul öncesine hitap ediyorum. Ona göre uygun içerik üretmesi lazım. En önemli kriter o. Anne babalar da çocuğu götürecekleri animasyonu seçerken ya da herhangi bir içeriği, oyunu ne olursa olsun yani bu seçerken mutlaka yaş grubuna göre hareket etmeleri gerekiyor. E, mutlaka uzmanlara danışsınlar. Yani bu benim çocuğumun yaşına uygun mu değil mi, izleyelim mi izlemeyelim mi? E, bu burası çok önemli. Yani en önemli şey bu. Onun dışında tabii ki insani değerlere e, aslında e, yer veren, İşte ailenin önemi, arkadaşlığın önemi, yardımseverliğin önemi gibi e, insani değerleri içinde barındıran tabii ki de bence yapımları mutlaka izlemeleri gerekir. Güzel bir mesajı olan e, çizgi filmler izlensin çocuklar için. Yani çizgi film, e, animasyonlar, çizgi filmler zaten e, aynı şey. <laughs> Bunlar sadece eğlenceli zaman geçirmek için gerekli değil aslında çocuklara. Gerçekten çok eğitici ve öğretici şeyler. Duygusal açıdan da çok çocukları olgunlaştıran şeyler. Yani anne babaları çok tavsiye ederim, mutlaka izlesinler her çizgi filmi, yani uygun olan çizgi filmi ve bunun üzerine çocuklarıyla konuşsunlar. Bu kahraman sana ne hissettirdi? Sen Doru'nun yerinde olsan ne yapardın mesela burada? Bak o yardım etti, sen eder miydin? Ya da sence nasıl yardım edebilirdi? Ee, o kötü hissetti, bak şu anda Doru çok üzgün. Sen olsan ne yapardın? Üzgün olan birine nasıl yardım ederdin? Yani bunları konuşarak çocuklar aslında bu bir terapidir aslında. Yani biz bunu yapıyoruz mesela terapide. Çok sevdiği bir karakter varsa zaten özdeşim kurmuştur çocuk. Niye bu kadar sevdi? Onun yerinde olsa ne yapardı? Bunu hep konuşuruz. Ben ailelerle de e, çocukların ilişkilerini çok e, yakınlaştıran, e, iyi yapan bir şey olarak görüyorum animasyonları. O yüzden mutlaka e, izlenmesi gerekir diye düşünüyorum. Her yaş çocuğa yaşına uygun içeriği tavsiye ederim.
Peki şöyle bir durum vardı yani psikolog deyince bir tedirgin oluruz ya.
Evet.
Çocuklar içinde böyle bir tedirginlik var mı ailelerde? Yani sizin işinizi yapma olanağı ne kadar Türkiye'de yeterli e, düzeyde de, e, yapabiliyor musunuz?
Evet.
Yoksa aileler bir çekiniyor mu? Hani benim oğlumun, kızımın psikoloğa ihtiyacı yok düşüncesi, ön yargı var mı?
Yani eskiye göre evet. Bence eskiye göre çok daha iyi durumdayız. Çünkü şimdi yeni nesil artık her şeye çok çabuk ulaştığı için aileler de öyle. Dizilerde daha çok yer alıyor mesela psikologlar, psikoloji sahneleri, doğru ya da yanlış ama en azından aşinalık arttı. Yani artık gerçekten çok ciddi böyle bir rahatsızlık olması, ya öyle de olabilir bu arada yani ama bunların hepsi terapiyle aşılacak şeyler. Bunlar dışlanmaması gerekiyor. Bunlar da normal şeyler. Yani toplumun birçoğunda her türlü rahatsızlık var. Kaygı bozukluğu dediğiniz bugün on kişiden ikisinde üçünde zaten var. Hani istatistik olarak şöyle <laughs> baksak en az burada zaten üç dört kişide var.
Ama kimse kendine konuluyor Değil mi?
Evet, hem öyle hem de yani bunu tabii ki bunu kabul etmek çok zor. Bunu kabul edip ve bununla ilgili terapiye gitmek. Ben de evet böyle bir şey var ve bunu hani üstesinden bence aslında geleceğim demek çok zor. Tam tersi terapiye gidenler daha güçlü insanlar olduğunu düşünüyorum kesinlikle.
Hmm.
Çünkü kendinde görüyor ve diyor ki evet benim bu yönümü geliştirmem lazım e, ve mutlaka gitmem lazım. Gidip bunu iyileştiriyor. Yani o cesaret isteyen bir şey çünkü. Kendini kabul etmeye gerektiren bir şey çünkü. Evet benim kaygım var, evet benim korkum var. Ha ben biraz galiba depresyondayım, bir şey var yani bende. Acaba bu ne deyip bununla ilgili çözüm olayan biri olması gerekiyor. Ya da çocuğundaki o neyse iyi gitmeyen şey, onu tespit etmesi lazım annenin babanın. Bu çok zor bir şey. Çocuğunuzda iyi olmayan şey, aa ya bu doğru değil bir şey var demek çok zor. Kabul etmek istemiyor çoğu anne baba. Orada zorlanıyoruz. Ama doğru olan bunu kabullenip, çünkü hepimizde var iyi kötü bir sürü huy ya da e, davranış ya da geliştirmemiz gereken şeyler.
Tabii ki.
E, bunu fark edip bunun üzerine giden insanların daha cesur ve daha e, iyi olduklarını düşünüyorum ben, tam tersi mesela. Ama şey geçmişte daha zordu, günümüzde biraz daha kolay diye düşünüyorum dediğim gibi.
Peki yani bilinç daha artması.
Artıyor kesinlikle, evet.
Peki, doğrudan teklif geldiği zaman e, Nurdan Hanım gelin işte bize danışmanlık yapın dedikleri zaman e, sizi neler etkiledi de hadi yapayım dediniz?
Evet. Ben e, bir kere önce yapımcısını tanıyorum. E, sevgili Alper'i tanıyorum.
Hmm.
E, evet, sonrasında tabii ki de dinledim, biliyordum da. E, ilk e, bölümden itibaren değil, daha sonraki bölümlerde dahil oldum. E, dolayısıyla benim elimde aslında bir malzeme vardı, izleyebildim, karakteri görebildim. Çocukların ne kadar gerçekten sevdiğini de gördüm. Bu arada sadece çocuklar değil, e, yetişkinler de çok izliyor çocuklarla beraber ve e, çok fazla ben mesaj alıyorum bununla ilgili. Benim işte annem izliyor, babam izliyor ya da ben de izliyorum gibi hani anne babalar. Onlar da çok seviyorlar. Bunları görüp etkilendim. Mesela karakteri sevdim, konuları sevdim. Dolayısıyla uygun buldum çocuk gelişimi için. Önemli olan oydu benim için.
Peki başka bilmemiz gereken neler vardır?
Ne olabilir? Doru'yla ilgili belki e, çok güzel mesajı var filmin. Onu söyleyebilirim. E, aslında ana fikri hayallerimize bir şekilde ulaşırız. Farklı yollardan da olsa bir şekilde mutlaka ulaşırız ana fikri. Onun yanı sıra çok güzel mesajlar var. Birlikte, birlikte olmak, beraber olmak öneminden bahsediyor. Aile olmanın öneminden, arkadaş olmanın öneminden bahsediyor. Ve aslında sirklerdeki hayvan zulmüne de bence çok güzel bir mesajı var.
Hmm.
E, bunun doğru olmadığıyla e, ilgili çok güzel bir mesaj. Dolayısıyla e, bu açıdan izlenmeli ve bunlar üzerine konuşulmalı. Mesela ailelere bunları tavsiye edebilirim. Az önce sorduğum soruları mesela çocuklarıyla konuşmalarını tavsiye edebilirim. Doğru da en çok şey soruluyor, neden e, seviliyor sizce gibi soruluyor bazen. Bence çok cesur e, ve hep iyiliğin peşinde, doğruluğun peşinde bir karakter. O yüzden çocuklar çok empati kuruyor diye düşünüyorum ve onun gibi olmaya, onun gibi yapmaya çalışıyorlar. O yüzden de çok seviliyor gibi düşünüyorum.
Bir insana en yakın hayvan karakteri olmasının da etkisi vardır diye düşünüyorum.
Evet, çok çok. Evet, kesinlikle. Çok empati, yani normalde de evet empati güçleri çok yüksek hayvanlar ve tabii ki çok keyifli, eğlenceli karakterleri de var. O da izlenme zevkini arttırıyor.
Peki teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim.